Selamünaleyküm. Ben Asil Paşa. Bugün ne oynuyoruz? Söyleyeyim mi ki? Düşünüyorum. A A O O A A O O A O O. Şu anda kameraya veya telefon <laughs> desek daha iyi olur. Hadi başlıyoruz ve kesik. Neyse. Ne oynasak? Drone'da planlamadım. Neyse ne oynayalım? Seçik boyun değil. Lego Maral değil. Grand Theft Auto yeah! Ya da no. Game Loop. PUBG. Yok. GTA oynayalım. Hadi arkadaşlar bugün GTA 5 oynuyoruz. Online co-op. Co-op. Giriyoruz kanki. Selamünaleyküm. Ben Kefo Paşa. Yakalarım fitam 31 yaş. Ne oluyor lan? Oğlum deprem oluyor sandım. Yakalarım elfitam 31 yaşımda. Rambo gibi pa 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 Terminator Reisim pam pa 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 pam pa pa Scorpion. Bir dahaki videomuzda size söz veriyorum, Mortal Kombat 11 oynuyoruz. Bir dahaki videoda. Yeah. Oh yeah, bro. Grand Theft Auto. Arkadan bir level C5 şampiyon linkimi açsam. Yok. Selam arkadaşlar. <laughs> Tekrardan giriş yapmam. Bir kere. Bitişi de bay bay. Selamünaleyküm. Ben Kefo Paşa. Yakalarım elfi tam 31 yaşımda. 31 tay sinek geldi yine ha. Lan. Yürü git sinek gibi ya. Oh. Sineğe bir koydum anasını satayım. Öldü sinek. Öyle bir koydum ki. Neyse bir güzel driftle başlayalım. Oğlum. Online'a girmemişim lan. Dur girelim hemen. 25 kişi ama Rusyanmış. 14 server'a giriyorum. Hadi basalım arkadaşlar. Speak English. No speak English English. Speak Turkish. Şuradan bir driftle atamadım. Neyse bu araba fazla drift atmaz. Uuu tertemiz. Kanka. Au. Bari şurada bir drift atmayı denedim. Attı la. Neyse 31 Atay. Kefo selam. Kefo ile level C5 şarkı yapsası daha iyi olur.
Uuu, birazdan kızları tavlarız. Arkadaşlar yandım yok. F8. Uuu, tertemiz bebe. Evet. Görüyorum herkesi keke me. Şuradan bir uçarak basıyoruz. Yarım arkama bir tane kanka alacağım. Arabalıyken alırsak ne olur? Bir şey düştü. Neyse. Bir şey düşmemiş. Atla arka kanka. Kanka atla. Alo. Selam. Ses 1 2 3. Alo. Ses geldi mi? Az önce gitmişti. Geldi kankimiz. Uçuyoruz sanki. Ev arabanın için. Şurayı bir termin edeceğim. Okey ettim. Basalım mı kanki? Başlıyoruz.
Esta canción se llama Maldito y es de Jesse Bulbo y estamos en Islos FM.
Ne oldu lan?
Es traída a ustedes por el Vaca Loco.
Benim sevdiğim radyo. Oo. Bir dakika. Yayın devam değil mi? Selam. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım bak. Şurada. Bak şuraya bak. Sola bak. Sol alt. Sol altta benim. Şuradan bakalım hala. Canlı yayın devam. Yok yanındayım kanki bu. Oo, ben yetişemem. Basıyor kanka. Bas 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 bas. Oğlum bir dahaki videoda siz oynamamı istiyorsanız Steam'den satın almadım. Satın da almadım. Korsan yükledim. Co-op'u yükledim, öyle oynarız. Bu her zaman şu serverdeyim burada. Winon server nerede? Her zaman şu en çok buradayım. Winon'dayım. Benimki Windows 10 olduğu için. Rambo. Bol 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 bol.
O tertemiz bebe. Herkesi getirdim yere. Oğlum orayı sansürleyin lan. Oğlum bak. Basıyorum. Sonuna kadar basıyorum. En sonunda drift atamıyorum. Bak olmuyor. Sağ yapıyorum şu anda. Araba takla attım.
Here we go.
Here go. Hurry go, hurry go. Beni tren rayında kimse yakalayamaz.
We gonna land hard.
Bir dahaki videoda da hikaye kuracağım. Düşünüp düşünüp sabahlar. Okullar tatilde yine girdi yeneyiz. Rahatça video atabileceğiz.
What the fuck?
Neden ben video atmadığımı söyleyeyim mi? Çünkü oğlum ne yapayım ya? Okul var, ders var, ne yapalım?
Oh, shit.
Anam uçuyor la. Arabayı al, arabayı al, arabayı al, araba gitti lan. Geldim. Al bakayım eline silah.
Maybe you like point the other way.
Al lan.
Oh, fuck you, fool.
Al. Uuu, tertemiz bebe.
I'm out of ammo.
Ne oldu lan, ölmüyorsun?
How you not see me?
Hadi atla atla. Atla Rambo gibiyim. Ateşin üstünden atlayacağım lan. Atlayacağım değil de basacağım.
Pump your brakes, slow down, partner.
Çok zor dönüyor.
We about to go ahead and get into this Carson for you.
Anam bu ne lan? Gerçek dinozor falan sandım.
I'm on the case getting sideways. $1.45 on the highway.
<clears throat>
Niggas hate to stay on the dolo mission. I got
Sempatik abi, seni de çok seviyorum.
Probably touch down when the sun
Lütfen bir kere benimle video çeker misin? Sempatik abi. Bu arada gerçek adım Asil.
Man, fuck this shit.
Berk Ocaklı.
Back race the Benz with the 4 quarters. Tearing up sides of this low.
Havaya boyluyorum videosu. Oğlum beni
Something don't feel too good.
atla atla. Oğlum kapıyı suratına kapatıp durdum. <laughs> Oğlum ben en çok sizin mutlu olmanızı istiyorum lan. Siz mutlu olun yeter bana. Abone olun tabi. Abone olmazsanız küserim. Yoksa video atmam.
Slenderman'in evi. Tabi sahte. Acaba burada sarı katil falan var mı? İlk önce arabadan roket atacağız.
Reloading.
Tertemiz bebe. Esentepe. Neredesin lan? Şş, buradayım. Geliyor lan oradan birisi. Ha, bizimkiymiş. Hileyle girmeyi deneyeceğim. Abi içi yok. Aha vallahi içi yok. İçi vallahi yok. Ne yapacağız? Geri döneceğiz. Oğlum be, arabayı niye yalnız bıraktın lan? Tertemiz bebe. Tam şuradaki topu vuracağım. Oynama lan biraz. Hadi. Hadi oğlum. Becerdim. Vurdum onu. Tam oraya attım lan. Ama tam oraya attım. Bu gelmesi lazım. Vallahi geldi. Bir şeyler düşüyor gördünüz. Hemen oraya. Atla abi, hadi hadi.
I tell 'em, slow down. You know you can't catch me. I move too fast for the gas don't
Nasıl kanki şu anda?
Slow down. I tell 'em.
Araba drift atmadan gidemiyor ki. Los Santos. Rockstar Games'e selamlar. İzliyorsa yandık. Neden? Çünkü korsan oyun. Zona indirdim burayı. Reklam diyorum. Düz düşecek. Net düz. Net demiştim be. Ölünce bu arada ölümü de açıyorum. Ölürsem video biter. Sonuna kadar bekliyorum ama. Ve düzgün sürmeye de çalışıyorum tabii. Ananam. Öldüm. Ölmedim lan, şansınız var. Arabaya roket atsa bile patlamaz. Ama şu arabayı da bir yenileyelim. En azından.